Modern tıbbın en büyük destekçisi kök hücre, hastalıkların tedavisinde umut ışığı. Hastaların gözü kulağı kök hücrede. Özellikle de sigara ya da alkol kullananlarla şeker hastalığı olanların. Çünkü ayak kesilmelerine kadar varan olayların önüne geçmek belki de gelecekte mümkün olacak.
Kök hücre aslında ben şöyle artık yeni bir tanım olarak herkesin joker hücre diyebiliriz.
Kök hücre tedavisi damar tıkanıklığına çare mi oluyor?
Bu hastalıkların tedavisinde kök hücrelerin bir işe yarayabileceği konusunda çok ciddi bilimsel verilere ulaşıldı son on yılda ve bizim laboratuvarlarımızda da bu dört yıldır bu, bu bağlamda çalışmalar geliştiriyoruz.
Kök hücre artık insanların en büyük umudu. Kocaeli Üniversitesi Kök Hücre Merkezi'nde bu konuda çalışmalar aralıksız sürüyor. Özellikle damarsal sorunlar yaşayanların, daha net tabiriyle sigara ve alkol kullanımı ya da şeker hastalığı nedeniyle vücutlarının bir kısmını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya olanların gözü kulağı kök hücre tedavisinde.
Kök hücreleri daha çok bir doku ya da organın içerisinde işlev gören hücrelerin bir nedenden dolayı işlevlerini görmemesi sonucu ortaya çıkan klinik tabloyu düzeltmek amacıyla kullanmak üzere yola çıktık. Son yıllarda bu kök hücrelerin farklı hücrelere dönüşme potansiyellerinin yanı sıra başka özellikleri de ortaya çıktı ki bunlardan en önemlisi de damar oluşturma potansiyelleri.
Öyle ki kök hücre sayesinde gelecekte damar tıkanıklığının önüne geçmek mümkün olacak.
İşte sigara içmeye bağlı olarak e, damarların tıkanması sonucu ortaya çıkan patolojik süreçleri ki bu patolojik süreçler işte Burger hastalığında olduğu gibi pa- parmakların hatta ayağın kesilmesine kadar olan geçen süreç ya da diyabete yani şeker hastalığına bağlı olarak yine damarların e, cidarında ortaya çıkan patolojik süreçler ki bu tıkanma ile karakterize. Yine e, o beslediği dokuyu besleyememesi sonucu e, amputasyon dediğimiz kesilmeye kadar geçen, geçebilen süreçlerin hepsinde e, bu hücreler kullanılmaya başlandı.
Yapılan çalışmalar hayvanlar üzerinde olumlu sonuçlar verdi.
Ölü dokularına enjekte edelim. Orada yeni damarlar, damarcıklar yapsın. Orası yeniden kanlansın, kanlansın ve o kesilmeye giden dokuyu ya da organı kesilmekten kurtaralım. Nitekim biz de laboratuvarlarımızda benzer deneyleri yaptık. Naklettiğimiz hayvanlarda yeni damarcıklar yaptığını gördük. Ve artık bundan sonraki aşama insan çalışmaları.
Son aşamaya gelinen durumlarda da kök hücre devreye girebilecek.
Genelde ne yazık ki klinik denemeler son aşamaya gelmiş hastalarda deneniyor. Tam amputasyona gitmeden önceki aşamada. Burada dahi işe yarıyor.
Kök hücre damar tıkanıklığı olanlara umut veriyor ama her şeye rağmen tek bir gerçek var. Tüm tedavi yöntemleri bir kenara, sigara ve alkolden uzak durmak gerekiyor.